Tepecikspor maç hakkında kısa bir yorum alalım.
Yani zor geçmesini ben çoktan dedim, bekliyordum. Yani böyle zor geçeceğini biliyordum daha doğrusu. Çünkü hiç kimse sahaya yenilmek için çıkmayacak. Akıncıların olayından sonra Tepecik de kazanarak gitmek istiyor. Mücadele ettiler. Futbol adına herkes gerekeni yaptı bence. Biz de 60'tan sonra iyi oynadık. Yani gerçi ilk yarı bitirebilirdik. 3-4 tane net pozisyonumuz vardı. İlk yarı bitirebilirdik olayı. Ama işte olmuyor. Konsantre olmakta mı zorluk yaşadık? Bu son vuruşta mı hata yaptık bilemiyorum ama skor neticede bize döndüğü için mutluyum. Önümüzde çok maç var. Daha 10 tane maç var. Biz kazanarak devam etmek istiyoruz. Kazandıkça rakiplerin ne yapacağını bekleyeceğiz. Bu federasyonun çok kınıyorum federasyonu. 45 güne 11 maç sıkıştırmak ayıptır. Günah, bu çocuklar şimdi 3 günde bir maç oynayacaklar. Nasıl oynayacaklar? Burası amatör küme neticede. Yani bunun deplasmanı var, gidişi gelişi var, her şey var.
Evet.
Yani buna ben tepki gösteriyorum. Federasyonu kınıyorum burada. Amatör futbola gösterdikleri bu ilgisizlik, bu ciddiyetsizliği kınıyorum.
Anladım. Zaten <laughs> şuraya bir şeyimiz var.
Evet. Liga'da 2 puanı çok kötü kaçırdık. Yani şimdi puan farkı daha farklı olabilirdi. Daha yakın yaklaşabilirdik rakiplere. Ama yarın Eti ile oynayacak Sultanbeyli. Ne olacağını bilmiyorum.
Evet. Muallak bir maç yani.
Muallak bir maç ne olursa olsun bize yarayacağını düşünüyoruz.
Evet.
Biz kazandıktan sonra bize yarayacaktır. Neticede Tepeci'yi de tebrik ediyorum. İnşallah onlar da düşmezler. İyi takım. Gerçekten iyi oynuyorlar.
Ha.
İnşallah düşmezler. Bakalım.
Hocam 1-0 iken değişiklik yaptık. Bir tek değişikliği yaptık. Tolga Divri'yi aldık. İkinci golü yeseydik.
0-0 iken Tolga'yı aldık.
Yani 0-0 iken Tolga'yı aldık.
Evet.
Sonra gol. Peki direkten dönen pozisyon var. İkinci golü yeseydik nasıl bir şey bir strateji uygulayacak?
Sorun mu? Ya 3 3 4 3 3 5 2 gibi oynamayı düşünüyordum. Yani öyle bir şey.
Anladım.
Serhat Maden'i alacaktım oyuna direkt eğer o gol olsaydı.
Evet.
Ve Hayri'yi alacaktım oyuna. İki forvet gibi oynayacaktık. Arkalarında Mustafa'yla. Yani böyle daha çok orada kalabalık olup bir şeyler yapmaya çalışacaktık ama goller zamanında geldi bizim adımıza.
Evet. Evet hocam. 60 zaten kırılma dakikası.
Evet. 60'ta bir oradan dönmesi. Ama futbolda var bunlar. Yani direkten dönüyor, iyi vuramıyorsunuz.
Evet.
Her şey olabiliyor.
Peki hocam, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Sorun var mı? Tamam.
Hocam öncelikle 3 puan için tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Takım olarak şöyle baktığımızda Linyitspor'u artık kadromuzu hemen hemen oturmuş diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
İstediğimiz transferler yapıldı mı ikinci yarıda?
Yapıldı.
Arada yaklaşık bir ayda bir zaman geçti.
Evet.
Bir de zemin hakkındaki düşüncelerinizi tekrar alalım.
Ya şimdi biz iyi transferler yaptık. Yönetim gerçekten elinden geleni yapıyor. Bütün fedakarlığı gösteriyor.
Bu devirde hani transfer yapmak da zor. Her şey maliyet. Ama ben kadro derinliğinden memnunum. İstediğim oyuncular alındı. Artık gerekeni yapacağız. Fakat dediğim gibi çok sıkışık bir maç periyoduna girdiğimiz için hani her hafta maç oynamak başka, haftada 3 maç oynamak başka. Mart ayında 7 maç oynayacağız. Bu doğru bir şey değil. Zemin bugün biraz daha iyiydi ama çok gevşek. Yani altı hala gevşek. Bastığınız zaman kayıyor. Siz de gördünüz.
Evet.
Ama yine Biga maçında da böyle olsaydı biz tabii çok farklı şeyler olabilirdi.